Barış Manço şarkıları da güzel okuyorsun.
E, tabii benim için çok özel. E, tabii Türkiye için.
Onunla da güzel anıların da var aslında galiba, değil mi?
Tabii tabii Türkiye için çok özel. Barış Manço çok unut, unutulmaz, olağanüstü bir stardı.
Hı hı.
E, çok zeki, çok müthiş bir sanatçıydı da. E, tabii benim hayatımda gittiğim ilk konser Barış Manço konseri. beş altı yaşındayım.
Aa.
Instagram'ın tabii gittiğim ilk, ilk babamın beni elimden tutup hadi seni bir yere götüreceğim dediğinde götürdüğü ilk yer Barış Manço konseri. E, hiç unutamıyorum. Şok içerisinde böyle e, bir kapıdan içeri soktu beni.
Wow.
Barış Manço'nun kulisi. Tek başına orada oturuyordu bir gitarla. E, çok şanslıydım. Ayağımda da sarı çizme ve o orada bir fotoğraf çektirdik Barış Manço'yla. O resimde Instagram'ımda duruyor öne çıkanlarda gururla. Sarı çizmeli Mehmet Ağa'nın kimliğini açıklıyorum <laughs> diye.
Aa.
Çünkü o sarı çizmeler onun için açıl, alınmıştı.
Hemen bulmaya çalışacağım onu sen konuşurken.
Tabii tabii. Ee, öne çıkanlar arasında duruyor. Ondan bir on beş on altı sene sonra o, o resmi imzalamıştı Barış abi. on beş on altı sene sonra beni Mançoloji'ye, yani Barış Manço'nun e, Best of'una vokal yapmak üzere davet ettiler. Stüdyoya o fotoğrafla gittim. Şoke oldu. Tüm yayın kanallarını falan çağırdı. Arkasına da maşallah Barbaros büyümüş e, yazdı. Aslında Barış Manço şarkısı söylememdeki en büyük...
Şu an ekranda Deniz'im gösteriyor.
Evet, orada duruyor.
Vay, süper.
Manço şarkısı söylememdeki en e, önemli şeylerden bir tanesi de budur. Müziğe başlama sebeplerimden bir tanesidir Barış abi. Ve hem o güne hem de kendi hayatıma bir atıftır. Çok özel bir şeydir benim için.
O an neler hissettin peki? Yaş beş ama yine şu an o anları anımsıyorsundur galiba.
Hatırlıyorum, gayet iyi hatırlıyorum. Ee, uzun saçları, kokusu falan gerçekten e, duyuyorum hala onları. Ee, inanılmaz hızlı konuşup gel, gel bakayım buraya şekerim, sen, sen müziği çok seviyormuşsun falan dediğini <laughs> hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Aa! <laughs> Gerçekten de aynı.
Gerçekten hatırlıyorum bunları. Ee, ve keza işte kader, on altı sene sonra Mançoloji'nin albümüne back vokale çağrıldım. O albümün bütün çoğu şarkısında sesim vardır back vokallerinde. Çok özel bir şeydir benim için.
Ne özel bir albümdü o ya.
Ee, yani fotoğrafın orijinalinde hala gururla saklıyorum. Çok özel bir şey benim için.
Süper.
Evet.
Vallahi süper yani. Peki çocukları bu şarkılara yorum ne oldu? Mesela Doğukan'ı çok severim.
Şimdi zaten e, parçayı almadan önce izin almanız gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki öncelikle aileden e, izin aldım. Ailede seve seve e, tabii ki ne demek diye hemen izin verdiler ve ondan sonrasında da çalışmaya girdik. Ama dediğim gibi e, bir gün geriye dönüp baktığımda çok gurur duyacağım, çok mutlu olacağım işlerden bir tanesidir evelallah.
Evet Allah, değil mi?
Evet.
Ben de inanılmaz çok beğeniyorum. Gerçi dijitaldeki rakamlara da baktığında sonuç zaten onu gösteriyor yani.
Evet, güzel gitti.
Evelallah Yani on numara beş yıldız ekip olarak yaptınız.
Güzel gitti.
Tebrik ediyorum seni.
Evet, evet.
E, peki o kadar Barış Manço şarkı arasından nasıl oldu da Evelallah oldu?
Şöyle aslında Barış, yani parça senin de benim de yaşımdan büyük bir parça.
Evet.
Yani e, çok eski bir şarkı. Çok fazla dokunulmamış, çok fazla söylenmemiş bir Barış Manço.
Ha o kısma dikkat ettin galiba.
Evet, ettim. O, çok fazla söylenmemiş bir Barış Manço şarkısı o.
Ha tamam.
Ee, orijinali de aslında İngilizce. Barış Manço ilk önce İngilizce olarak çıkartmış.
Hı hı.
Daha sonrasında da zannedersem doksan dört ya da doksan beş senesinde A F grubu yorumlamış. O kadar. Başka hiçbir kaydı yok. Yani bilinen en e, yeni kaydı parçanın otuz senelik falan aşağı yukarı. E, e, yani İngilizcesini de çok seviyordum. Parçayı da çok seviyorum. E, o konserde de dinlediğim şarkılardan bir tanesiydi o parça. Eyvallah.
Vay.
Evet, Nick the Chopper olarak söylemişti onu.
Şimdi Barış Manço deyince ekran karşısındaki birçok insan e, şunu düşünecektir. E, aynı yaşıtta olduğumuz kişiler. E, onun o hafta sonu programını sabırsızlıkla beklerdik biliyor musun?
Tabii yediden yetmiş yediye.
Çocuktan e, şey yediden yetmiş yediye e, pazar günleri, pazar sabahları o çocuklar çıkar, şarkılar söyler, onlarla o diyalogları, e, onlara yaklaşımı, e, bize o dönem için verdiği mesajlar, yani müziğin dahi adamı diyebilirim ya.
Pazar günleri.
Çok özel ve değerlidir.
Kes, baştan aşağı bir sanatçı.
Mekanı da cennet olsun.
Yani zaten kıyafetlerini o tasarlıyordu. Yapt, e, kullandığı takıların hepsini kendisi tasarlıyordu. E, şarkılarını kendi yazıyordu. Komple dört dörtlük bir sanatçı. Çok fazla dil bilen, ülkemizi yurt dışında defalarca başarılı şekilde temsil etmiş. E, aynı zamanda da çok fazla dünyayı görmüş ve bize de gezdirmiş bir insandı. Bence o program tekrar tekrar yayınlanmalı. Yani bu neslin de mutlaka bilmesi, tanıması gereken bir sanatçı Barış Manço.
Kesinlikle. Öyle projelerin var mı senin de? Yani böyle bir e, faydalı, evet müzikte başarılı işlere imza atıyorsun. E, hani böyle T V kısmında da e, farklı bir şeyler yapayım, dünyayı gezeyim, dünyadaki o e, ülkelerin müzikleriyle Türk müziğini birleştireyim.
Evet, menajerimle aslında onu... Evet, tamamen böyle köprü görevi görecek bir program gerçekten de kafamızda var. Bunun formatı üzerinde çalışıyoruz da hala. Ee, ancak tabii ki e, hangi platform, ne zaman, nasıl olacağı çok önemli.
Yakışır çünkü sana.
Ee, yapabileceğimi hissediyorum açıkçası. Yapabileceğimi düşünüyorum. Hani e, kullandığım belirli, bildiğim belirli yabancı diller var. Onlarla e, bir şeyler yaratabileceğimi düşünüyorum.